CYOK, ceza verilmesine yer olmadığı kararı. Yani bu bir hüküm türüdür aslında. Yargılama olur olur, en son aşamada hüküm verilir. Bu hüküm türlerinden birisi de ceza verilmesine yer olmadığı kararıdır. Hakim bakar, en son dosyada hükmü açıklayacak, karar verecek. Bakar der ki ya bu adam suçu işlemiş, tamam ortada bir suç var ama bazı nedenlerden dolayı buna ceza vermeyelim veya ceza verilemez der. İşte buna ceza verilmesine yer olmadığı kararı deniyor. Hangi durumlarda ceza verilmesine yer olmadığı kararı verilir? Birkaç tane örnek verecek olursak işte suç işleyenin yaş küçüklüğü, akıl hastalığı, başkası tarafından verilmiş olan uyuşturucu veyahut da alkol etkisiyle işlemiş olması veya başka birisinin zorlaması veya tehdidiyle işlenmiş olan suçlar veya nefsi müdafaa yani meşru müdafaa durumlarında kendisini savunmak için işlenmiş olan suçlar gibi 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 bazı durumlarda hakim çıkıyor. Diyor ki tamam ortada bir suç var fakat buna diyor ceza vermeye gerek yok veya ceza verilemez diyor. İşte bu durumlarda ceza verilmesine yer olmadığı kararı veriyor.